Merhaba sevgili izleyenlerimiz. İ G T, İ G F T V Memleket Meydanı programından herkese kucak dolusu sevgiler efendim. Evet, bugün yayın hayatına bu programla başlıyor İ G F T V. Türkiye İnternet Gazetecileri Federasyonu kuruluşu olan İ G F T V, bundan böyle Türkiye'nin dört bir yanından çeşitli programları ve konuklarıyla sizlerle buluşmaya devam edecek. Evet, İ G T, İ G F T V ve Federasyon neler yapıyor? Bugüne kadar hangi yol haritasını izledi? Onları Federasyon Başkanı Sayın Mesut Demir'den öğreneceğiz. Ama öncelikle bugünkü yayın konuğumuz efendim uzaklardan Siirt Valisi Sayın Osman Hacıbektaşoğlu. Hoş geldiniz efendim ekranlarımıza.
Ee, çok teşekkür ederim Aysun Hanım. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, İ G F e, İnternet e, Gazetecileri Federasyonu, öncelikle bu federasyonun e, kuruluşu e, gerçekten çok e, güzel bir hizmet olmuş. Bir de televizyon yayınınız e, hayırlı olsun. Yani böyle bir günde bize vakit ayırdığınız, yer ayırdığınız, e, Siirt'i e, hatırladığınız için ve Siirt'i yayın aldığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Siirt'ten e, bütün izlere ve bütün izley- izleyicilerinize selamlarımızı, saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Karşılıklı efendim Bursa'dan da Siirt'e selamlar, sevgiler. Arzu ederseniz öncelikle Federasyon Başkanımız Sayın Mesut Demir bugüne kadar kat ettikleri yolla ilgili kısa bir bilgi versin. Sonrasında biz sizi Siirt'ten dinleyelim.
Evet, e, iyi yayınlar diliyorum Aysun Hanım.
Buyurun.
E, Sayın Valim, saygılar sunuyorum.
Ee, Türkiye İnternet Gazetecileri Federasyonu olarak seksen bir ilde teşkilatlanma yapımızı tamamlamıştık. Ee, dört Ocak itibariyle İ G F Haber Ajansı e, tüm Türkiye'de e, tüm üye İ G F üyesi internet medyalarında yayın hayatına başlamıştı. E, bugün de bizim için önemli bir gün. E, İnternet Gazetecileri Federasyonu olarak e, en önem verdiğimiz projemiz İ G F T V'miz yayın hayatına başlıyor. Ee, Siirt Valimizi de e, bölge ziyaretlerimizde kendisini ziyaret etmiştik e, ve bir sözümüz vardı, ilk T V programını kendisiyle yapacağımıza dair e, ve bugün onu gerçekleştiriyoruz. E, Sayın Valimize öncelikle yayınımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Ee, önümüzdeki süreçte e, İ G F Haber Ajansı, İ G F Reklam Ajansı ve İ G F T V ile birlikte tüm Türkiye'de e, iki bin beş yüz internet medyası ile birlikte e, yayın hayatımız devam edecek. İnternet medyaları arasında bir güç birliği, bir birliktelik, Anadolu e, medyalarıyla bir güç birliği oluşturduk. E, şimdi öncelikli hedefimiz internet yasası. E, tüm kamu kurum kuruluşlarının, valilerimizin, belediye başkanlarımızın, milletvekillerimizin, S T K başkanlarımızın hepsinin de e, ortak düşüncede olduğu merdiven altı internet sitelerinin e, yok olması ile ilgili, e, bununla ilgili çalışmalarımızda da artık sona gelindi. E, bu hafta yine Ankara'da temaslarımız sürecek bizim federasyon olarak. İnternet yasası ile ilgili de inşallah tüm Türkiye'ye müjdeli haberleri vermiş olacağız. Mart ayında internet yasası da e, hem meclis gündemimize gelecek hem de inşallah yasal, e, yasalaşmış olacak. Biz e, bu çalışmalardan dolayı e, başta yönetim kurulları, e, yönetim kurulu üyelerime, tüm dernek başkanlarımıza ve tüm internet medyası temsilcilerimize bu süreçe destek verdikleri için de teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz bu açıklamalarınızdan dolayı. İsterseniz şimdi Siirt'e gidelim ve Sayın Vali e, Hacıbektaşoğlu'ndan Siirt'i birazcık dinleyelim.
Efendim, e, çok teşekkür ederiz. Tekrar e, yayınınız hayırlı olsun.
Çok mersi.
E, tabii burada bizim Siirt basınımızın da e, Siirt Gazeteciler Cemiyeti e, Sayın Başkan Atilla Durak ve diğer e, gazetecilerimizin de, internet gazetecilerinin de desteklediği bir yapılanma. Bu konuda gerçekten e, bu e, internet yayıncılığının bir disiplin altında, kendi mesleki e, disiplin altında yayın e, yapmasının çok önemli olduğunu biz de düşünüyoruz. Bu konuda gerçekten e, emek verenlere sizlere e, çok teşekkür ediyoruz. E, bunda ciddi bir e, örgütlenme e, gerçekleştirdiğiniz tebrik ederiz, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür
E, ben e, izniniz olursa e, Siirt'ten e, bahsedeyim e, bütün izleyicilerimize. Tabii Siirt e, biliyorsunuz. E, bütün e, birçok medeniyete e, ev sahipliği yapmış. E, bütün e, eğitimin, e, medeniyetlerin birleştiği, günümüze e, taşıdığı, geçmişinde bir eğitim kültür kenti, bütün e, insanlığın değerlerinin, Orta Doğu'nun değerlerinin e, yoğrulduğu ve bugünümüze e, taşıdığı bir e, kent. Sevginin, hoşgörünün, hoşgörünün, barışın, kardeşliğin, huzurun hakim olduğu bir kent. E, tabii Siirt e, gerçekten e, çok e, önemli e, potansiyelleri e, ihtiva ediyor. E, bizim de bütün uğraşımız e, bu potansiyellerle, potansiyeliyle, tüm potansiyeliyle e, gerçekten e, hakiki ülke ekonomisinde, e, tarım ve hayvancılık alanında, turizm alanında, e, sanayi ve özellikle eğitim alanında e, çok önemli çalışmalar var, çok önemli yatırımlar var. Hak ettiği yeri bulması için de bizden geleni e, yapıyoruz. Özellikle e, Siirt'e baktığımızda e, tabii enerji yatırımlarının, maden yatırımlarının e, çok e, önemli bir yer aldığını e, görüyoruz. Çok önemli altyapı yatırımları olduğunu görüyoruz. E, burada özellikle Şirvan ilçemizde, Madenköy'de e, çok e, büyük bir e, maden işletmesi var ve e, bu işletme e, Türkiye'nin, dünyanın en modern e, bakır işletmelerinden bir tanesi ve şu anda orada yirmi kilometre toplamda e, tam kapasiteyle e, çalıştığında tüm maden işleme için kırk kilometre bir galeri yapılacak. Tamamen yeraltı madenciliği. Şu anda yirmi kilometre galeriyle e, maden e, işlemeye ve bakır cevheri çıkarma çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık bin kişi e, Siirt'ten, Şirvan'dan, e, Siirt, Şirvan ilçemizden e, iş gücü istihdamı sağlıyor. Ülkemiz açısından da çok önemli bir e, katma değer ve dış bağımlılığı önlemek için çok ciddi bir yatırım olarak karşımıza çıkıyor. Yine e, organize sanayi bölgemizde çok ciddi bir e, çinko e, yatırımı var. Çinko e, levha üretimi, çinko isabet tesisi yatırımı var. Bu da bu senenin ortalarında hizmete girecek. Yani bu da çok ciddi bir e, maden yatırımı olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında e, getirilmesi için e, ciddi e, çalışmalarımız var, devam ediyor. Siirt'in e, potansiyeline baktığımız zaman en önemli potansiyel tarım ve hayvan, en önemli üstünlüğümüz tarım ve hayvancılık. Burada tarım deyince tabii e, fıstık aklımıza geliyor, zeytinyağı aklımıza geliyor. Bunun dışında yine mercimek, diğer hububat çeşitleri aklımıza geliyor. Tabii e, fıstık, e, Siirt fıstığında e, çok önemli bir mesafe var. üç yüz yirmi dönüm bir e, fıstık bağlarımız var. E, bu da yaklaşık on beş bin ila e, yirmi bin ton arasında e, bir e, rekolte e, tekabül ediyor. Bu da Siirt için çok önemli e, bir e, tarımdan geçinen çiftçilerimiz için çok önemli bir gelir kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Yine bunun yanında e, yedi bin ton e, zeytin üretimimiz var. Tabii ki bunun yanında e, ceviz üretimi, badem üretimi, e, sumak, e, e, meyve, e, yine fıstık bağcılığın geliştirilmesi için de e, çeşitli destekleyici e, projelerimiz devam ediyor. Yani bu konuda bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu sene için bize e, çok önemli bir e, kaynak aktardılar. E, yani meyvacılığın ve bu belirlediğimiz ürünlerin geliştirilmesi için bu sene bu çalışmalara devam edeceğiz, ediyoruz. Yine e, Kalkınma Ajansı ve özel idaremizin destekleriyle bu e, meyve üretimi, e, işte fıstıkçılığın, e, ceviz üretiminin, badem üretiminin, bağcılığın ve sumak üretiminin desteklenmesi için projelerimizi e, yürütüyoruz. Biz yine konu e, küçükbaş hayvancılıkta çok önemli bir üstünlüğümüz var. Yani bir milyon iki yüz bin üzerinde, sekiz yüz bin, dört yüz bin üzerinde keçi varlığımız e, ve bunun artırılması için de e, yine hükümetimizin Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü, Ziraat Bankası'nın e, Ziraat Bankası ile valimiz ve Tarım ile kurduğumuz işbirliğiyle e, köyde yaşamak için bir sürü nedenim var e, projesi adı altında çok önemli bir proje yürütüyoruz. Bu konuda e, küçükbaş hayvan yetiştiricilerimize e, yüz elli bin liraya kadar e, kredi desteği veriyor. Şu anda iki bin üzerinde müracaat var. Değerlendirmeleri devam ediyor. Özellikle bu küçükbaş hayvan e, yetiştiriciliğinde e, çok önemli e, bir gelişme e, sağlayacak. E, ve bu konuda da hem Siirt üretiminde, ülke üretiminde e, üretimine de çok önemli bir e, katkı e, sağlamış e, olacağız.
Tabii bir, evet,
Evet efendim, tarım ve hayvancılık özellikle bu pandemi sürecinde ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Tüm ülke için geçerli bu. E, o yüzden e, tarım ve hayvancılığa yapılan tüm yatırımlar gerçekten çok anlamlı ve e, mümkün olduğunca tüm kentlerde elbette sanayi var olmalı ama tarım hiçbir zaman bitirilmemeli ve bunun desteklenmesi e, gerçekten hem gelecek adına hem de e, toplum sağlığı adına e, ayrı bir önem taşıyor. Ben tabii e, aynı hem valisiniz hem de e, kayyum olarak atanmış belediye başkanlığı görevi yapıyorsunuz. E, ben o süreci biraz konuşmak isterim sizinle.
evet. Ee, tabii bize herkes, hepimiz biliyoruz. Yani burada bunu e, bir kere daha sizin vasıtanızla ifade etmek istiyorum. Hükümetimizin, devletimizin e, bu konuda e, kayyum atanmasının tek bir sebebi var. Terör örgütüne kaynak aktarılmaması, terör örgütünün evlatlarımızı dağa çıkarmasının önüne geçilmesi. Bu kayyum ataması yapılmıştır. Tabii bu görevde bize devrettir. Tabii büyük bir şevkle, ibadet anlayışıyla, halka, hakka hizmet anlayışıyla bu görevimizi yerine getiriyoruz. Burada belediye hizmetlerinin tabii tüm vatandaşlar eşit olarak e, bu e, Siirt'te e, mevcut belediyenin e, mevcut kaynaklarının ve ilave e, projelerimizin karşılığında, yapacağımız yatırımların karşılığında hükümetimizce aktarılanların kuruşu kuruşuna Siirt'e, Siirtli vatandaşlarımıza aktarılmasına e, çalışıyoruz. Yani burada Siirt Belediyesi olarak öncelikle bizim e, içme suyu konusunda e, iki e, ana su kaynağımız, buradan su alma yapıları ve e, yetersiz olan e, bir arıtma e, tesisimiz var. Çok, e, iyi bir arıtma tesisi ancak mevcut gelen kaynakları arıtmada yetersiz. E, ilk konu ilk olarak bu projeyi e, hazırladık e, ve Devlet Su İşleri, Tarım Bakanlığımız, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüze sunduk. İnşallah bu sene içerisinde e, her iki su kaynağımız, Hizan suyu ve HESKO suyumuzun su alma yapıları e, geliştirilecek, yenilenecek, ilave su kaynakları sağlanacak ve su arıtma tesisimizin kapasitesi e, arttırılacak.
Şu anda ihale aşamada, inşallah bu sene ihalesi başlayıp ve inşallah bu sene içerisinde de tamamlamayı hedefliyoruz. Yine Siirt'imizin en e, önemli meselelerinden bir tanesi e, atık su arıtma tesisinin e, yeterli gelmemesi. Yine bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığımız, İller Bankası Genel Müdürlüğü Sayın Bakanımızın geçen yıl ilimize e, teşrifleriyle bu kararı İller Bankası'yla proje çalışmalarımız devam ediyor. E, proje çalışmaları tamamlandığında yine atık su, mevcut atık su arıtma tesisimizin bir bütün olarak e, ele alınacak. E, atık suda eksik olan e, noktalarımız var. Bunların da ele alınıp tüm Siirt'i kapsayan, Siirt merkezin merkezi kapsayan e, yeterli atık su arıtma kapasitesine e, ulaşmış olacağız. Çalışmalarımızı da başlattık. Bunun dışında e, Yeşil Siirt diyoruz. Yani burada mevcut parkların, bahçeler, spor alanlarının e, yediden yetmişe insanlarımızın e, sokağıyla, caddesiyle, şehriyle övündüğü, çağdaş, yaşanabilir e, ve yaşamaktan keyif aldığımız bir kent haline dönüştürme kararlılığımız var. Bu konuda öncelikle e, yeşil alanları artırıyoruz. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımız, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu her ile e, en az bir millet bahçesi. Bu konuda çok ciddi bir e, bir beş dört bir millet bahçesi projesi tamamlandı ve bu ihale, e, ihalesini çıkıyoruz ve birkaç ay içerisinde, bu yıl içerisinde e, tamamlanmış olacak. Yine, e, şu an itibariyle bir tane çok önemli trafik eğitim parkı ve yine bir e, önemli bir e, fidanlık parkı e, yapım çalışmalarına e, başlanacak. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nı genişletiyoruz. E, şu anda ihalesi yapıldı, inşaat çalışmaları başlayacak. E, mevcut e, kent meydanına, e, on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'na dört buçuk dönümün üzerinde bir ilave e, alan ekleyerek yeniden e, düzenlemesini sağlıyor. Yine bir taahhütümüz var. Bütün yirmi mahallemiz var Siirt'te. E, bütün mahallelerimize en az bir spor sahası, yani oradaki çocuklarımızın, gençlerimizin e, ve diğer yaş gruplarının, e, erkekler, kadınlar e, rahat nefes alacağı, spor yapabileceği e, spor alanları e, oluşturacağız ve bu çalışmalara da e, ba-, e, başladık. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yani bizim iki bin yirmi bir yılında ne yapacağımız belli. Biz bunları karar verdik, bütçe finansman çalışmalarını tamamladık ve bunu kamuoyuna da, Siirt vatandaşlarımızla, hemşehrilerimize de deklare ettik. Tabii siz Siirt Belediyesi ne yapıyor derken eminim Siirt'te bizi izleyenler Güres Caddesi'ni merak ediyordur. Tabii Güres Caddesi'nin projesi tamamlandı. En kısa zamanda e, ihale çalışmalarına başlayacağız. Projenin son saatinde biz bu projeyi e, basın vasıtasıyla e, yine e, belki birkaç alternatif olarak e, vatandaşlarımıza sunacağız. E, ihaleye çıkmadan önce bu günlerde bu çalışmayı yapacağız. Güres Caddesi'nin altyapısı ve üst yapısının tamamen e, yenilenmesi çalışmalarına başlayacağız. Bu da Allah'ın izniyle e, bu sene içerisinde e, tamamlanmış e, olacak. Bunun dışında biz şunu yapıyoruz e, Aysin Hanım, Mesut Bey. Biz e, tabii Haziran ortalarında, tabii Mayıs on beşte başlayan bir e, kayyum atama süreci var. E, sağ olsun Sayın Valimiz, önceki atanan e, belediye başkan vekilimiz çok önemli çalışmalar yaptı bir ay içerisinde. İşte biz de Haziran'dan, Haziran ortalarından itibaren e, e, çok hızlı bir şekilde, yani biz şunu, e, şunu hedefliyoruz. Belediye gelen her talep, vatandaşımızdan gelen her talep, muhtarlarımızdan gelen her talep kayıt altına alınıyor ve takip, takip ediliyor. Bu talep ne olursa olsun, belediye hizmetine ilişkin bir talep olur, başka bir talep olur, bir ihtiyaç talebi olur, bir sorun bildirme olur, bir öneri olur. Bunların tamamı kayıt altına alınıyor ve bunların hepsini tek tek yapıyoruz. Anında karşılanması gereken anında karşılanıyor, yarın karşılanacak. Yarın karşılanıyor, bir yatırım gerektiriyor ve biz bunu planlıyoruz ve dikkate alıyoruz ve bütün bunların hepsini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Düzenli olarak muhtarlarımızla toplantılarımızı yapıyoruz. Bütün mahallelerimizin ihtiyaçlarını, taleplerini biliyoruz, not alıyoruz, liderliğimizde kaydediyoruz. Bu sene özellikle e, yol, kanalizasyon konusunda acil ihtiyacımız olan iki ana arter vardı. Bu konuda e, ihaleleri yaptık. Çok kısa zamanda inşaat çalışmalarımız başlayacak. Yine şunu e, bildirdik biz ve vatandaşlarımıza. E, bütün e, e, ve çalışmalarımızda ihtiyaç olan, şu anda ihtiyaç olan tüm talepler iki bin yirmi bir yılı içerisinde e, karşılanacak diye e, biz bunu bütün e, vatandaşlarımıza, muhtarlarımıza e, duyurduk. E, yatırım e, programımızı, planımızı buna göre e, gerçekleştirdik. İzniniz olursa yine Siirt için çok önemli bir çalışma. Belki birinci sırada ifade etme, birinci sırada olan bir çalışmadan da e, birkaç cümle bahset, bahsetmek isterim.
Buyurun lütfen.
E, Siirt için çok önemli olan e, kentsel dönüşüm çalışması var. Burada Siirt'in doğusunda e, bizim işte e, Alan Mahallesi, Batı Mahallesi, Ülkü, Karakol, Sakarya, e, İnönü ve e, İnönü Mahallesi. Yani mevcut bu Siirt'i, Siirtli vatandaşlarımız biliyor. Ulu Cami e, ve etrafına tekabül eden Aydınlar Killo Caddesi'nden doğuya doğru e, olan eski Siirt diye tabir ettiğimiz Ulu Cami'nin etrafında e, kümelere e, bağlantılı mahallelerimiz, yerleşimlerimiz. Çevre Şehircilik Bakanlığımız da burada e, bir kentsel dönüşüm çalışması başlattı. İnşallah şu anda e, Siirt'te yapılacak hazırlık çalışmaları tamamlandı. Şu anda e, ekspertiz, e, değerleme e, çalışmaları alanda e, tamamlanmak üzere. İnşallah bu kentsel dönüşüm çalışmaları e, çalışması e, belirli e, alan kesinleştirilerek e, projeler e, hazırlanacak. Tabii bunlar proje hazırlıkları her aşamada vatandaşlarımız bilgilendirilerek, e, kamuoyuyla paylaşarak ve kentsel dönüşüm alanında yer alan iş yeri konut sahipleri, orada iş yapan, e, e, yaşayan insanlarımızla, hemşehrilerimizle e, paylaşarak bu çalışmalara yön verilecek, bu çalışmalarımızla e, devam edecek.
Evet efendim, oldukça yoğun bir tempoda olduğunuzu böylece görmüş ve anlamış olduk.
Güzel de çalışmalar olmuş kayyumdan sonra.
Son, evet, sen oraları gezmiş görmüş biri olarak.
Evet, kayyum sonrası, e, belediye sonrası e, gerçekten de ciddi çalışmalar olmuş Siirt'te.
Hı hı.
E, izniniz olursa ben e, Sayın Valime bu pandemi süreciyle ilgili mutasyonlu virüsün yaygınlaştığı süreçte Siirt'teki durumu sormak istiyorum aslında.
Evet, en son sorumuz o olsun.
E, ve bir Mart'tan sonra e, kademeli normalleşme süreci olacak. E, genelde iller il bazında bir e, normalleşme sürecine girilecek. Siirt'te nasıl bekliyor Siirtlileri?
Ee, öncelikle e, il bazında normalleşme süresi, e, sürecine böyle bir karar alınması, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza, hükümetimize çok teşekkür ediyoruz. Şu anda e, Siirt e, e, vaka sayılarının en düşük olduğu e, illerden bir tanesi. E, açıkçası e, bizim e, Aralık ayına göre e, bizim pik yaptığı aylara göre yüzde doksan doksan beş oranında e, bir düşüş gerçekleşti. Siirtli vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize ve başta sağlık çalışanları olmak üzere sahada görev alan tüm ekiplerimize, tüm kurumlarımıza, tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük bir fedakarlıkla, çok büyük fedakarlıklarla bu noktaya gelindi. E, kısıtlamaya tabi olan iş yerleri büyük fedakarlıklarla e, katlandılar. E, bu noktaya geldik. Tabii bir Mart'tan itibaren biz bunu bugünden konuşmaya, planlamaya başladık. Biz de e, normalleşme e, sürecine e, başlayacağız. E, bazı tedbirleri e, gevşeteceğiz. Bunun planlamasını yapıyoruz. Tabii e, yüz yüze eğitim e, ilkokullarda, köy okullarında, e, ilkokul, ortaokul, e, köy okullarında, e, lise, e, köy okullarında e, yüz yüze eğitime başladık. Geçen hafta e, başı itibariyle. E, tabii yine bu konuda e, biz e, mevcut salgın durumuna göre e, bu e, hem eğitimde hem e, hayat konusunda, alışverişte, ticarette e, bir takım e, tedbirleri, e, aldığımız bir takım tedbirleri gevşetmeyi düşünüyoruz.
Evet efendim. Ee, öncelikle yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Böyle teknoloji sayesinde uzaklar yakın oluyor. Biz de buradan Siirt'i sizin ağzınızdan bir kez daha tanımış olduk.
Evet.
Yayınımıza verdiğiniz katkı için ben teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Valimize teşekkür
Buyurun.
Evet.
ediyorum ben de yayınımıza katıldığı için. Ee, sizlere de iyi yayınlar diliyorum bundan sonraki süreçte.
Teşekkür ederiz efendim.
İyi yayınlar diliyoruz.
Evet efendim, İ G çok mersi. Sağ olun efendim. Ee, İ G F T V'nin ilk yayınında, ilk Memleket Meydanı programında efendim Siirt Valisi Sayın Osman Hacıbektaşoğlu'nu konuk ettik.
Tekrar hayırlı olsun.
Ama tabii